Şöyle bir durum söz konusu. Ee, siz bu konuda bir örneksiniz. Aşmak. Ama ne oluyor? Yüzme konusundaki becerinizi arttırıyorsunuz. Bu cepte. Sonra üşüyebilen bir kişi haline getiriyorsunuz kendinizi.
Acıyla başa çıkma.
Zihinsel olarak ama fiziksel olarak.
Evet.
Üçüncüsü bir yol planı hazırlıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki Los Angeles'ta şu kanalı yüzeceğim. İşte İngiliz kanalını geçeceğim. Sonra gideceğim Hudson Nehri'ne. Bu bir yol haritası aslında.
Aynen.
E şimdi sen konfor alanından çıktın ya, hadi hop halay çekerek çıkmadın. Bir plan yaptın.
Evet.
Fiziksel gücünü arttırdın. Psikolojik kaynaklarını arttırdın ve ondan sonra adımı attın. Aslında bizim için burada önemli olan şey önce kaynaklarının belki farkına varmak.
Evet.
Yani konfor alanından çıkmanın bir şeyi de o. Potansiyelimin farkına varmak.
Doğru. Evet, yani bir altyapıya sahip olmak aslında. Yoksa yoksa şey oluyor yani bu rüzgarla gelen bir cesaret gibi oluyor.
Altyapı.
Rüzgarı arkanıza alıp ne kadar gidebilirsiniz ki? Çünkü sizin özgüveniniz rüzgarın hızına bağlı.
O da çok işte.
Rüzgar kesildiğinde evet kendi özgücünüz değil bu.
Evet. Hop kalırsın. Ve bilmediğin bir yerde kalırsın bu sefer.
Evet, bilmediğiniz bir yani okyanusun ortasında rüzgarsız kaldınız.
Ama şöyle de bir gerçek var. Muhtemelen dünyada piyano çalma konusundaki en yetenekli insan ya da potansiyel olarak en yetenekli insan mesela hiç piyano çalmadı muhtemelen.
Evet.
Bunu bilmiyor. Dünyanın en iyi resim yapma potansiyeline sahip insanı da belki hiç resim yapmadı.
Bir, bununla ilgili bir araştırma var.
Evet, bunu
Her insanın en az üç mesleği ya da e, alanda yetenekli olma şeyi varmış, potansiyeli varmış.
Hmm.
Ya bir çocuğun da zaten e, herhangi bir enstrümanla ilgili yeteneğini nasıl keşfedeceksiniz? Koyacaksınız enstrüman mağazasına mesela ya da ya da bir müzik okuluna vereceksiniz onu.
Tabii. Neye ilgi duyduğunu bulacak o.
O belki bateriyle kulağına hoş gelecek, onu deneyecek ama küçük motor hareketleri buna uymayacak, belki onu bırakacak.
Tabii.
Çünkü insanların e, ilgileriyle yetenekleri uyumlu değildir her zaman. Çok iyi bir futbol ilgisi olabilir ama buna yeteneğiniz uygun değildir.
Çok doğru.
Yani mesela bu çok yanlış bir şey. Çok ben futbolu çok sevebilirim ama ben free kick atmayı bilmiyorumdur.
Hı hı.
Ben basketbolu çok sevebilirim ama top tut yani küçük motor hareketlerim bana uygun değildir.
Evet.
Ya da benim e, ben çok iyi bir diş hekimi olmak istiyorum. Çok seviyorum bu işi. Ama doğuştan getirdiğim bazı şeyler vardır diyelim ki. Hani ne diyelim işte bir hani fiziksel işte ellerim titriyordur.
Hı hı.
Bu geçmeyecek bir hastalıktır belki de, değil mi?
Hı hı.
Şimdi her ilgiyi bir yetenek hedefine dönüştürmek de büyük bir risk.
Evet.
Çünkü bazı olaylarda sizin doğuştan gelen yeteneğinizin gerektirdiği bir alan olmalıdır bu.
Hı hı.
Yani bir spor yeteneği gibi. Yani her futbol oynayan, her kendini geliştiren olmayabilir. Bunu da şunun için söylüyorum. Yeter ki iste yaparsın çok zehirli ve gerçekten ciddi bir gerilemeye neden olacak bir şeydir. Yeter ki iste yaparsın değil.
Peki çaba gösterirsen orada. Şimdi Deniz Hanım'ın Deniz Hanım'ın argümanı biraz yani Eksi de olsan bile çaba göstererek o farkı kapatabilirsin gibi bir argüman.
İşte yetenek gerektiren bazı noktalarda. Evet, orada var.
Evet.
Ne dersin o konuda?
Yani ekside de olsan çabayla ve vizyon sahibi olman lazım.
Hı hı. Ama neden artıdaki bir şeyden başlamayasın?
Gerçekten
Yani burada bir küçük bir fikir ayrılığı görüyorum.
yani evet.
Ee, ben ikisine de eşit mesafedeyim. Yani artıda olduğumuz şeyi bulup onu mu hızlıca yükseltelim yoksa ekside olan bir şeye ilgimiz varsa onun için çabalayalım mı?
Evet.
Bu biraz, biraz kritik bir nokta oluyor galiba.
Evet. Ya aslında nokta şu, konfor alanından dışarı çıkmak aslında.
Hı hı.
Yani çünkü çok fazla konforlu olduğumuz alan, e, çok fazla gelişim alanı göstermediğimiz bir alan.
Hı hı.
Ama işte hani korku, korkunu yenmek, e, bir şeyi yeniden öğrenmek ya da bir o, mesela benim yüzmeye yeteneğim vardı. Ama korkudan, e, soğuktan korkuyordum. Ama ne yaptım?
Hı hı.
Yüzme yeteneğimi, korkumu yendiğim alanda mucizeler gerçekleşti.
Evet.
Benim dediğim bu. Yani, e, o yetenek vardı.
Ama bu yetenek daha önce kendiliğinden mi vardı, geliştirilmiş miydi?
Yetenek geliştirilmiş bir yetenekti.
Elde edilmiş bir şey mi?
Evet, yani ben mesela hep ko- titreyen bir insandım.
Kazandın mı?
Yani en fazla titreyen bendim mesela soğuk suya girdiğim zaman.
Hı.
Zaten o yüzden hani dediniz ya konforlu olan, hani hep zaten on ikiden vursan hedefi öğrenmezsin, kendi güvenin gelişmez. Şimdi bazıları doğuştan soğuğa hakim.
Evet.
Hani onlar konfor alanından dışarı çıkıyormuş gibi hissetmiyor. Ama bu soğuk su süreci, konfor alanından dışarı çıkma süreci bana acayip ilham oldu.
Peki şunu sormak istiyorum sana.
Ben psikoloji okudum ama inanır mısın o soğuk su bana farklı bir psikoloji eğitimi oldu.
Müsaadenle bir soru. Hı. Kesinlikle öyle.
Sınırlarını aşma, korkularınla başa çıkma ve bunları yaptıkça zaten aslında kendine farklı bir güvenin geliyor ve bütün hayatın her alanına yayılıyor bu.
Onu çok net görüyorum. Müthiş. Kesinlikle.
Ama şunu da belirtmem lazım, işi, işin uzmanlarıyla çalışman lazım.
Hı hı.
Yani hani yaparsın edersin diyoruz ya, o işin uzmanı yaparsın edersin dediği zaman ona inanmak lazım.
Evet.
Ben mesela hayalimde bile yoktu dünya şampiyonasına katılmak, buz dünya şampiyonasına katılmak.
Hı. Evet.
Hamza Bakırcıoğlu dünya şampiyonu, dünya rekortmeni dedi ki Deniz sen hani soğuk sulara girip çıkıyorsun, e, mental gücün de var, ben sende o potansiyeli görüyorum dedi.
Hamza Bey kim?
Yani Hamza Bakırcıoğlu Almanya'da yaşıyor, Türkiye'yi temsil ediyor ve dünya rekoru kırdı Bodensee, Almanya'nın göl, gölünde, e, buzlu sularda yüzerek.
Hmm, o da aynı şeyi yapıyor sizle.
İşin uzmanı ve o potansiyeli benden gördü.
Benzer bir şey yapıyor. Aa tamam, çok güzel, çok selam.
Dolayısıyla iyi bir lider, iyi bir mentöre de ihtiyacımız oluyor. Hani biz kendimiz inanmasak bile bizde o potansiyeli gören birisi olduğu zaman işte o zaman da bizim o şansı değerlendirmemiz gerekiyor.
Çok güzel.
Çünkü orada bir otoritenin şeyi var.
Evet.
Kaynağın bir güvenilirliği var. Yani bir
Evet, kredisi var.
Aynen.
hoca gelip size diyor ki sen bunu yapabilirsin.
Aynen.
Mesela bu sağlıklı değil işte, zaten otoritenin verdiği bir bilgi var.
Ama gaza getirmek değil hala bu.
Ama başka bir hoca şunu diyebilir başka bir konuda. Sen bunu yapamazsın. Yani
Aynen.
Bak tam orada bir şey söyleyeceğim. Sizin ikinizin argümanlarını bir araya getirebileceğini düşündüğüm bir şey düşünüyorum. Deniz Hanım için, Deniz Kayadelen için yüzme bir meslek mi, hobi mi?
Hobi benim e, şeyim, passion dediğimiz aslında tutkum.
Tamam. Şimdi orada bir ayrım yapıyorum. Yani Deniz Kayadelen bir psikolog. Bir endüstriyel psikolog. Bu onun, şimdi sizin mesleğiniz bu. Ve orada artı iki başladınız.
Evet.
Ve siz dediniz ki ben bu meslekte iyi olabilirim.
Evet.
Artı iki. Mesleği seçerken, yani uzmanlık alanını seçerken belki tam da Serhat Yabancı'nın dediği gibi artı ikilerden yola çıkmak ama tutkunu ve hobini seçerken belki ekside, ekside de olsan o yolculuğa çıkmak gibi bir ayrım belki yapılabilir.
Çünkü şöyle, e, ekonomik olarak veya kendinizi güvende hissettiğiniz bir sisteme sahipseniz tutkularınızı denemenin size çok büyük bir kaybı olmuyor.
Ha güzel, o da var tabii.
Mesela ne, neden biliyor musunuz? Mesela vardır şimdi popüler kültürde de bunu görüyoruz. Doktor olmuş, cerrah olmuş, bunu garantilemiş ya da ekonomik refah düzeyini garantilemiş. Şimdi müzikle uğraşıyor ve oradan iyi bir müzisyen.
Hı hı.
İşte Ferhat Göçer mesela, değil mi?
Hı.
Birçok var böyle hani.
Evet.
Aynen.
Yani mesela mes
<chuckles> Benim de spor okumamın nedeni o mesela. <chuckles> Hani yüzücü olarak hani birçok kişi de antrenörlük okudu, işte sporculuk okudu.
Mesela.
Ama ben dedim ki yok, ben hani psikolog olayım, endüstri psikoloğu olayım, endüstride çalışayım. Hani maddi olarak, çünkü güvence benim için her zaman önemlidir.
tam da bunu söyledim aslında.
Tamam.
Hani kendi ayaklarımın üstünde durayım.
Evet, tam da bunu söyledim.
Ee, oradan kazandığım parayı zaten yüzmeye harcadım. Çünkü yüzme e, çok pahalı, işte o açık yüzmelerde yüzmek, işte Manş Denizi'ni geçmek vesaire.
E, işte tam da bunu söyledim. Yani kendinizi güvende hissedecek bir mekanizma kurdunuz.
Aynen. Evet.
Bu tarafta da tutkunuzu gerçekleştirebilecek bir
Evet.
Çok güzel.
alanınız oluştu.
Evet,
Çok doğru.
Ama ekonomik kaygılarınız olsaydı sizin bütün enerjiniz geçim ya da ayakta durma ya da yaşamınızı sürdürmeye odaklanacaktı.
aynen. Tabii. Aynen. Evet.
Bu
Yani konfor alanı oluşturdum. Hani maddi kendi ayaklarımın üstünde duracak bir güvence oluşturdum.
evet.
O güvenceyi konfor alanımın dışına farklı alanlarda çıktım diyelim.
Çok enteresan bir şekilde e, son bir ayda, geçen ay Nasuh abiyle beraberdim.
O denge önemli.
Nasuh Mahruki.
Hı hı.
E, e, kampına da beni davet etti sağ olsun. Hikayelerini anlattı. Everest'e nasıl çıktığını, o karlarda, tipilerde işte en son grupla çıkıp da işte son anda gruptakilerin biz buradan çıkamaz deyip de ben ölmeyi de göze alıyorum, çık tek başıma çıkacağım deyip çıktığını.
Hı hı.
Geçen hafta Esra Kahraman, bizim olimpiyat, Tokyo Olimpiyat boksörümüz, şampiyonumuz.
Hı hı.
Ee, onunla beraberdik. Ee, o benim işte bir e, Balıkesir'deki etkinliğime katıldı. İyi tanır, hem kendisine hem eşini çok tanırım. Buradan da çok her ikisine çok sevgi selam. Şimdi de bugün de sizle beraberim. Üç farklı şampiyonla bir aydır beraberim.
Evet. Senin sınırları zorlama vaktin gelmiş.
Sınırları zoruyorum. Herhalde dördüncü şampiyon ben olacağım.
<laughs> Herhalde olabilir.
<laughs> Ama alanımı bulamadım.
Çok güzel. Çok güzel bağladın. O zaman şöyle diyelim. Kendi mesleğinizi seçerken evet baştan bir takım avantajlarınızın olduğu yere yönelebilirsiniz. Bu bir avantajdır. Tutkunuzu ve hobinizi seçerken ekside bile olsanız onu istiyorsanız oraya doğru gidin. Ama birincil ihtiyaçları karşılamadan önce, önce konfor alanından çıkmadan Bir konfor alanınızı yaratın. Şimdi bizim ülkede de önce bir konfor alanını yaratmak da kolay değil. Hani diyorlar ya, kimin konfor alanı var ki çıkalım kardeşim hikayesi.
Evet.
Bunların hepsini bir araya getirdiysek ilk bölümümüzün sonuna geldik. Kısa bir reklam arasından sonra Deniz Kayadelen ve Serhat Yabancı'yı konuk ettiğim İnsan Hali programı bütün hızıyla devam edeceğiz. Limitleri, kendini keşfetmeyi ve ilişkileri konuşmayı sürdüreceğiz. Az sonra sizi bu stüdyoda bekliyoruz.